Coğrafyada su hayat. Burası karasal bir bölge. Aksaray'dayız biliyorsunuz. Arkamda gördüğünüz yerden hemen çıkarabilirsiniz. Ihlara Vadisi. Etrafımızdaki dağlara bakar mısınız? Kuraklaşmış alanlar. Yağışın çok az düştüğü bir yer. Türkiye'de yağış ortalamasının çok çok altında olan bir yer. Ama gördüğünüz yeşillik alan Ihlara Vadisi'ni meydana getiren bu Melendiz Çayı'nın geçtiği bir vadi arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Dağlarda arkadaşlar çıplak bir araziyi görüyorsunuz. Bozkır alanları ilkbaharda yeşerip yazın kurur ve sararır biter. Ama aşağılara bakın arkadaşlar. Melendiz Çayı'nın geçtiği yerde geniş yapraklı kavak ağaçlarını görüyorsunuz. Bu Melendiz Çayı bu vadi boyunca akarken sağlı sollu bu bitki örtüsüne rastlıyoruz. Hocam peki geniş yapraklı oluyor neden? Arkadaşlar vadi sağdan ve soldan soğuk havalara karşı korunaklı olduğu için coğrafyada tam sayılmasa bile aslında bazı coğrafyacılarımız kabul edebilir, akademisyenler. Mikroklima alanı mı diye düşündürüyor bizi de arkadaşlar bu bölge. Yani bölge sağdan soldan güçlü rüzgarlara kapalı olduğu için bölgede nispeten biraz daha e, geniş yapraklı bitkileri, ağaçları görmek mümkün.